Evet. Teleferikle Tiflis üzerinde bir gezi. Al sen şimdi beni çek, ben etrafı çek.
Что это интересно? Посмотришь? Покатаешься?
Çok güzel bir görüntüsü var.
Evet.
Ага.
Göstereyim. Şimdi e, turistler için de iyi bir seçenek oluyor tabii. Yukarıdan bakıyorsun, aşağıdan bakıyorsun, her şeyi görebiliyorsun.
Шапки туда одежда.
Bunu yeni yaptılar herhalde.
Bu da, bu da Türk şeyidir değil mi? Tarihi Osmanlı Kalesi.
Evet. Osmanlı Kalesi. Evet. Burası.
Doğrudur, Gürcüler bunu biraz kendilerine göre yorumlamışlar da.
Evet, içine kilise yapmışlar.
Ama kilise yapmışlar içine.
Достань отсюда шапочку, если не снимаешь.
İçinde bellidir bu kilise yapılması. Ama evet, yeni Cumhurbaşkanı'nın evi, evini görüyorsunuz.
Sonradan yapıldı, ortada zaten. Hangisi?
O, o yukarıdaki.
O beyaz olan.
Evet, beyaz olan.
Kendi evi mi?
Kendi evet, şahsi evidir.
Abartmış yani herif.
Ee, dünyanın e, zenginlerinin içerisine giriyor.
Evet.
Тут какие-то дороги еще.
Tiflis olduğu gibi ayaklar altında.
Al.
Evet. Evet Rafçım, sen anlat bir yandan.
Evet.
Cumhurbaşkanınız biraz abartmış yani. Saakaşvili diyordum ama neyse, bu kendi evini yapmış. Sizden alıp yapmayacak.
Evet.
<laughs> Evet.
Sağ olsun yine de devletin parasıyla değil de kendi parasıyla düzenini kurmuş.
Evet. O yüzden kızmıyoruz.
O yüzden kızmıyorum.
Evet. Görüldüğü gibi böyle
Çok güzel bir meydanı görüyorsunuz.
biraz önce bindiğimiz yer. Üst geçit geçtiğimiz üst geçit. Evet, dolanmaya devam. Osmanlı Kalesi'nin müze yapmışlar. Turizme açmışlar. Güzel.
Ama maalesef biraz Gürcüleştirilmiş burada.
E öyle. Biz de Ayasofya'yı camileştirdik. Sahip olamadığınız yer kim alırsa onundur.
Evet. Ama eski, evler çok eski. Neredeyse her şey yenilenmesi lazım gelen bir kent durumunda. Yıkılmış bir kilise. Deprem geçirmiş mi burası hiç?
Ne?
Deprem görmüş bir şehir mi?
Yok yok yok. Yok.
He?
Deprem tutmuyor burayı.
Erivan buraya üç yüz yirmi kilometre. Evet, orası deprem bölgesi.
Erivan e,
Erivan yerle bir oldu kaç kere. Deprem bölgesi olduğu için.
turistlerin hakkında buralar.
Evet, ben turistleri çok görmeye başladım. Evvelden böyle değildi. Almanlar.
Bu Yunan Yunan mülkiyetindeymiş. Yunan devletinin evet mülkiyetindeymiş.
Bura mı? Helenik diyor. He. Bura ha?
Evet.
Ne diyor? Property of the Hellenic Republic. Yunanistan'ın. Evet.
Yapılır olabilsin sonra yapılacak.
Bir oraya el atmadıydı zaten. Bu Meyrem Ana mı figürü?
Bu e, Mügeddes Nino diye bir Hristiyanlığı Gürcistan'a getiren adamın
Karısı mı?
yok kendisidir. Bu hanım getirmiş.
Bu hanım mı getirmiş Gürcistan'a Hristiyanlığı?
Evet öyle diyorlar. Evet. Efsanelere göre bu getirmiş.
Evet. İşte hip hop gençliği burada da var. Hı. Hı. Hristiyan ne zaman olmuş bunlar?
Bunlar
Merhaba.
bin üç yüz böyle üç bin otuz yedinci senede. Estağfurullah. üç yüz otuz yedinci senede.
üç yüz otuz yedi.
Hristiyanlığı kabul etmiş Gürcistan.
Ondan önce neymişler?
Ondan önce putperest falan olmuş.
Putperest.
Evet.
Bizim buraya inmemiz lazım. Bura şey.
Nedir burası?
Burada e, farklı farklı güller, özel şeyler şey.
Ha, bitki e, parkı.
Evet. Buraya inmek lazım.